one place. BlockTube.tv.
Günaydın BlockTube.TV ailesi. Bugün Cuma ve saat 9.44. Kuşluk vakti. Sabahın ilerleyen saatleri. Stüdyoda hava canlı, kripto cephesinde de hareket var. Bitcoin.com'da yer alan habere göre Arjantin merkezli fintech şirketi Lemon, Bitcoin teminatlı ilk kartını kullanıma sundu. Bu kartla kullanıcılar Bitcoin varlıklarını teminat göstererek günlük harcamalarını yapabiliyor. Yani kripto cüzdanındaki Bitcoin marketten kahve almaya kadar uzanan gerçek hayata doğrudan bağlanıyor. Bu adım özellikle Arjantin için dikkat çekici. Yüksek enflasyonla yaşayan bir ekonomide insanlar değerini koruyan alternatifler arıyor. Lemon'ın hamlesi Bitcoin'i sadece bir yatırım aracı değil, aynı zamanda bir ödeme ve finansal esneklik aracı haline getiriyor. Kriptonun banka kartı formuna bürünmesi ana akıma doğru bir adım daha demek. Burada kritik nokta şu. Kullanıcı Bitcoin'ini satmadan harcama yapabiliyor. Bu da uzun vadeli düşünenler için psikolojik bir eşik. Kriptoyu bozdum mu, bozdum kaygısı ortadan kalkıyor. Yerine teminat mantığı geliyor. Peki sana sormak istiyorum. Bitcoin teminatlı bir kart Türkiye'de yaygınlaşsa günlük harcamalarında kullanır mıydın? Yoksa kripto senin için hala dokunulmaz mı? BlockTube.tv'de müzik ve gündem birlikte akmaya devam ediyor. Bu arada yayını GM1 üzerinden de takip edebileceğini hatırlatayım. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. Elektronik tınılarla geri dönüyoruz.
One name, one place. BlockTube.tv.
You didn't just